Merhaba arkadaşlar. yirmi üç on ikinin bir diğer yeniliği olan Face Mill e, Zigzag operasyonu. Şimdi bundan bahsedecek olursak Face Mill operasyonunda zigzag kesim ve zig kesimleri e, videoda görebiliyorsunuz. Şöyle açılı, düz, farklı tiplerde bir takım yolları da artık görünmekte. E, şimdi gelip Create Operation kısmına gelip e, Standart Mill Planar iki buçuk eksen operasyonlarının olduğu alandan bir Face Mill Zigzag operasyonuna tıklıyorum. Yeni gelen bir operasyon. OK dediğimde e, Specify Cut Area'dan kesilecek olan yüzeyi seçiyorum. Sonrasında e, bir generate işlemi yapıyorum ve standart zigzag operasyonumu bana oluşturuyor. Şimdi burada bakın cut angle özelliğiyle birlikte sürükleyip bırakarak artık takıma istediğiniz açıda kesim yaptırabiliyorsunuz. Mesela bakın zig zigzag kesim seçenekleri var ve otuz üç derecelik bir açıyla kesimini yapıyor. Ve e, takım yolunu, blank thickness'ını uzatabiliyorsunuz resimdeki gibi. E, bu parçada da aynı şekilde blank geometry kısmını seçerekten e, işlemi burada zigzag olarak yapıyor. Şimdi buraya geldiğimizde bir diğer operasyonda da üç D I P V seçeneğini kullanarak kesim yapıyor. Bir yanda Face Mill'de single pass, yani tek paso şeklinde yapıyor ve bakın pattern offset ile istediği yere takım yolunu artı ve eksi yönde kaydırabiliyor. Mesela tool run off uzatması bu şekilde hızlı bir işlem yapabiliyoruz. Artık sürükle bırakla da takım yolları idare edilebilmekte. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.